Genel Kurulu'nda kabul edildi sevgili seyirciler. Harekat etkinliğinin artırılmasını amaçlayan düzenleme, sınır görevinde bulunan personelin görev sürelerinin uzatılmasına da imkan sağlayacak.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yeni dönem başlıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde hem disiplin hem de görevlendirmelere ilişkin düzenleme Meclis Genel Kurulu'ndan geçti. Sözleşmeli erbaş ve erlere mesai sonrası yeni bir hak tanınıyor. Sözleşmeli erbaş ve erler görevlerini aksatmayacak şekilde hafta içi mesai sonrası ve hafta sonu görev yerlerinden ayrılabilecek. Bu sayede kışlalarda kalan er ve erbaşların ev iznine çıkabilmesinin önü açılacak. Kritik bölgelerdeki harekatlarda görevli personele ilişkinde düzenlemeye gidildi. Suriye Hudut Birliklerinde alınan önlemler sebebiyle Hatay ve Gaziantep'te görevlendirilen personel, geçici görev harcırahının verileceği süre kısıtlamasından muaf tutulacak. Ayrıca birinci derece kritik illerde terörle mücadele kapsamında geçici olarak görevlendirilen Milli Savunma Bakanlığı personelinin de görev süresi uzatılabilecek. Astsubaylıktan subaylığa geçen personelin rütbe yaş hadleri sebebiyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nden erken ayrılmasının önüne geçilecek. Rütbe yaş hadleri artırılacak. Bu personel hakkında rütbe yaş haddi teğmen ve üst teğmen için 49, binbaşı için 56, yarbay için 57, albay için 60 olacak. Kritik illerde terörle mücadele harekatına katılan birliklerde fiilen görev yapan sağlık astsubaylarına sağlık hizmetleri tazminatı ödenecek. Disiplin ve özlük haklarında değişiklik içeren teklifle disiplin cezalarında caydırıcılık artırılacak.